Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Aslında çok basit. Hem facecam değil hem de facecam, siz zaten anlarsınız. Neyse, ilk olarak Google Play Store'a giriyoruz. Buraya Mobizen yazın ve arama tuşuna basın. İlk çıkan Mobizen Your Android. Bu sadece benim bildiğim Samsung'lar için geçerli. Yani hayır. Şöyle. iOS'larınkini ben bilmiyorum. Sadece Samsung'unu göstereceğim bugün. Mobizen yazıp şu en baştaki gördüğünüz, bakın hemen buraya, orayı, onu indirin. Ondan sonra şu ikinci indirin. Bakın şurada Samsung'lar için. İndirdiniz mi? Sonra birkaç işlem yaptınız değil mi? Birkaç işlem yaptınız. Herhalde işlem yaptırıyor, hatırlamıyorum. Sonra record screen, record to mobile. Oraya tıklayın. Hemen şuraya gelsin. Bakın ben açtım. Yandı hemen. Neyse. Facecam nasıl konulur? Bir de pardon, videoyu başlatmak için şu kamera mavi şey var ya, onun üstündeki video işaretine tıklayacaksınız. Şu an ben çekiyorum, bakın şurada. Ben şu an çektiğim için olmuyor. Eğer kareye bir daha basarsanız videonuz durur. Sakın yapmayın. Facecam nasıl konulur? Onu da öğreteceğim. Biliyorum çok meraklandınız. Facecam koymak için şu uygulama. Durun hemen, isterseniz Play Store'dan gösterebilirim. Siz onu takmayın. Bakın floating camera diyor ya. Böyle yazılıyor. En baştaki şu. Sallamayın kamerayı. Neyse. Onu indirin. Girdiğinizde açtınız diyelim. Açık yazıyor bakın. Açık. Açık. Kapalı yaparsanız gider. Gittim değil mi? Açınca. Peki açınca böyle gösteriyor değil mi? Arka kameradan gösteriyor. Bunun için bildirim şeyini açıyorsunuz. Floating kamera yazıyor mesela, bakın burada. En altta bakın floating kamera yazıyor. Orada yanında 3 tane şey var. Bir kamera var. Etrafında ok var, döndürme. Ona tıkladığınız anda Ben geldim. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda da size nasıl video çekilir, facecam nasıl kullanılır öğrettim. Daha fazla böyle bilgiler için videolar istiyorsanız, elimde bisküvi yiyordum o yüzden. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.